Merhaba, ben Erdem. Bugün size güneş ışıklarının nasıl daha belirgin hale getirilebileceğini göstereceğim. İlk olarak örnek fotoğrafımızı açarak başlayalım. Bu fotoğrafta yapacağımız şey sadece bu güneş ışıklarını daha belirgin hale getirmek olacak. Bunu da aydınlatma, yani Dodge and Burn tekniğiyle yapacağız. İlk olarak layer'ımızın bir kopyasını alalım. Bu tekniği uygulayabilmek için çok kolay bir yöntem var. Bu da layer kısmından yeni bir layer ekleyerek burada modu overlay seçip şu altta çıkan %50 gri olarak layer'ı aç seçeneğini seçiyoruz. Bu da bize böyle gri bir layer oluşturuyor. Bunun üzerinde yapacağımız her değişiklikte normal brush'ımızı kullanacağız. Bunda beyaz olarak yaptığımız her değişiklik resmi aydınlatıp siyah olarak yaptığımız her değişiklikte o bölgeyi karartmayı sağlayacaktır. Tabii ki bu fırçayı kullanırken %100 kullanmayacağız opacity ve flow'u. Çünkü çok fazla parlatacak o zaman. O nedenle benim size tavsiyem opacity'yi %15, %20 seviyelerinde tutup flow'u da yine %30, %35 olarak tutarak işlemleri yapmanız. Bunu seçtikten sonra kenarları yumuşak olan bir fırça seçiyoruz. Bunu burada belki kullanmak da zor gelebilirse bunun kolay bir tekniği var. Ctrl Alt tuşuna basarak mouse'u tıkladığınızda görüyorsunuz. Mouse sağ sol yaptığınızda kendinize göre seçebilirsiniz fırçayı. Ben daha küçük bir fırça seçeceğim. Çünkü çizgiler çok küçük. Bunu da seçtikten sonra aydınlatmak istediğimiz yerleri burada beyaz seçili olduğundan emin olarak üzerinden geçiyoruz. Gördüğünüz gibi çok fazla bir etkisi olmuyor fotoğrafa zaten. Hafiften aydınlatmasını sağlıyor. Aydınlattık. Teker teker aydınlanmasını istediğimiz yerleri üzerinden geçiyoruz.
Yaptığınız işlemin çok fazla olduğunu düşünüyorsanız, ki şu an ben bilerek çok fazla yaptım. Burada Layer'a ait opacity bölümünden kısıp açabilirsiniz. Gördüğünüz üzere azaltıp arttırmak mümkün. Aynı şekilde yaptığınız işlem az gelirse de yine aynı layer'dan tutup aşağı koyup yeni dosya üzerinden bir tane daha yaparsanız o da onun etkisini arttıracaktır. Gördüğünüz üzere. Bu tekniği sadece daha önce de belirttiğim gibi ışıklarda değil, resmin herhangi bir bölümünde de uygulayabilirsiniz. Yine farklı bir layer yaratarak aynı şekilde overlay modunu seçip Fill with Overlay Natural Color seçerek OK dediğimizde şimdi de taşları gördüğünüz üzere biraz patlamış. Onun biraz düşürelim. Siyah seçiyorum. Fırçamı değiştirmeme gerek yok ama ben yine de biraz küçülteyim. Siyahla boyuyorum. Burası çok parlak olduğu için opacity çok az kaldı. Biraz daha yükselteyim. Biraz daha büyütüp şu kısmı da biraz azaltabiliriz. Çocuğu daha belirginleştirmek için yine beyaz moda geçip bunu da küçültüp biraz zoom yaparak beyaz olduğumuzdan emin olup çocuğu da aydınlatabiliriz. Hatta biraz daha yapabiliriz bunu. Photoshop'ta Dodge and Burn, yani aydınlatma ve karartma tekniği bu şekilde uygulanıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.